Merhaba, Tarihin Kahramanları kanalına hoş geldiniz kahramanlarım. Bugün sizlerle Türklerdeki askeri teşkilatlanma ve siyasi teşkilatlanma konularını işleyeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen kalem odasında konuma başlıyorum. Türklerdeki askeri teşkilatlanma. Türkler biliyorsunuz tarih boyunca savaşçı özellikleriyle ön plana çıkmışlardır. Hocam, Türkler niye savaşçı özellikleriyle ön plana çıkıyorlar? Çünkü Türkler göçebe bir yaşam tarzını benimsemek zorunda kalmışlardır. Göçebe yaşamda zor iklim şartları ve her an saldırıya açık kalma durumundan dolayı Türkler savaşçı olmak zorundaydılar. Hatta nasıl? Kadınıyla erkeğiyle, ordu millet anlayışıyla Türkler savaşçıdır. Bunun temel sebebi göçebe yaşam tarzıdır. Türklerdeki ilk düzenli orduyu Metehan kurmuştur. Metehan ilk disiplinli ve itaatkar ordunun yanında onlu sistemini de kurmuştur. Onlu sistemi nedir? Ordunun parçaları ayrılarak başlarına her o parçanın yöneticisi olarak bir rütbeli subay tayin edilmesidir. on kişinin başına on başı, yüz kişinin başına yüz başı, bin kişinin başına bin başı. En büyük yapı ise on bin kişilik ordudan oluşan tümendir. Metehan bu sistem sayesinde, onlu sistem sayesinde emir komuta zinciri içerisinde çok çabuk hareket alanı ve kabiliyeti sağlamıştır orduya. Metehan sadece disiplinli, itaatkar ve onlu sistemiyle değildir. Aynı zamanda ıslıklı okuyla da önemlidir. Orduda ıslıklı oku icat eden kişidir Metehan. Nedir ıslıklı ok? Siz okun ucunda, okun ucunda temre dediğimiz bir metal parça vardır. O metal parçayı delerler. Oku attığınız zaman havanın oradan geçmesiyle beraber bir ses duyulur. Islık gibi bir ses çıkar oradan. Hem düşmanı korkutur, ürkütücü gelir düşmana. Hem de o okun atıldığı tarafa askerler bakarak oklarını kullanırlar. Dolayısıyla bu oklara ıslıklı, ıslıklı ok demenin yanında çavuş oku diyenler de vardır. Çünkü çavuşlar o oku atarlar. Sesin geldiği yöne bakarak diğer erler de oklarını o tarafa yönlendirirler. Metehan'ın başa geçiş tarihi olan milattan önce iki yüz dokuz tarihi bugünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluş tarihidir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri kendilerinin kuruluş tarihi olarak Metehan'ın tahta geçiş tarihini kabul etmişlerdir. Kahramanlarım, Türkler genel itibariyle ordu millet, savaşçı bir millettir. Paralı asker kullanmazlar. Ama Hazarlar dışında. Hazarlar paralı asker kullanmışlardır. Çünkü Hazarlar ileride göreceğiz. Zenginler, paraları bol çok. Ya niye kendimi riske atayım diyor. Adamın parası çok. Başkalarını riske atıyor arkadaşlar.
Evet, Türklerin kullandığı onlu sisteminin hem idari hem de sosyal arkadaşlar bir işlevi vardır. Sosyal işlevi şudur. Hükümdar, Kaan, subayı tayin ederek, komutanı tayin ederek boy beylerini ve boyları bir araya getirtir, kendine bağlar. Böylece ne olur? Boylar bir araya gelerek millet birliği sağlanmış olur. Bu onlu sistemin sosyal işlevidir. Peki idari, siyasi işlevi nedir? Siyasi işlevi de şudur arkadaşlar. Aynı zamanda boylar üzerine tayin edilen komutanlar hem sivil yönetici hem de askeri yöneticidirler. Yöneticiler hem sivil, yani yönetici kişi sivil ve askeri yetkileri bir elde toplamıştır. Böylece nedir arkadaşlar? Ordu millet anlayışı içerisinde idari bir işlevde görmüş olur. Kahramanlarım genel itibariyle Türk ordusunda ordu komutanına subaşı denir. Diğer komutanlara da tarkan denir. Ama ordunun genel kurmay başkanı subaşıdır. Peki askere ne denir? Orduya ne denir? Su denir. Hani bizim bir sözümüz vardır. Su uyur, düşman uyumaz. Yani su uyur, sanki içtiğimiz su manasında değil bu. Su uyur, düşman uyumaz. Asker uyur ama düşman uyumaz. Bu söz de oradan gelmiştir. Orduya su, ordu komutanına da subaşı denilmiştir. Türklerin askeri yapısındaki en önemli yapı taşı süvari birliktir. Süvari birlik atlı birliktir. Çok hızlı ve çabuk hareket etmenizi sağlar. Daha düşmana yaklaşmadan at üzerinde attığınız okla düşmana büyük kayıp verirsiniz. O yüzden Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut ne der? Kuş kanadın er atın. Yani kuşun kanadı neyse erin de atı odur. Yani erin kanadı attır. Türk erinin kanadı attır demek ister kahramanlarım. Türkler genel itibariyle kullandıkları taktik, savaş taktiği Turan taktiğidir veya kurt kapanı taktiği veya pusu taktiği veya sahte rical taktiği, hilal taktiği, bunlar hep aynı isimdir. Aynı tekniktir aslında fakat, fakat farklı şekilde isimlendirilir. Turan taktiği, hilal taktiği, sahte rical taktiği, bunlar hep aynı anlama gelir. Peki bu taktik nasıldır? Merkezdeki ordu, ordu üçe bölünmüştür. Merkez, sağ ve sol kanat. Merkez düşmana hücum eder. Sonra sanki zorlanıyormuş gibi, sanki üst, e, düşman karşısında acizmiş gibi geriye çekilir. Kaybedecekmiş gibi geriye çekilir. Bu sırada düşman zanneder ki ha ordu kaybediyor, düş, Türk ordusu kaybediyor. Türk ordusuna saldırır. Diğer sağ ve sol kanattaki ordu da geniş bir hilal çizerek düşmanı çember altına alır ve sonra vurucu gücü vurur.
Peki Türkler özellikle bu süvari yapıları Bizans, Çin, Arap ve Rus ordularına da örnek olmuştur. Zaten Türkler dünyada birçok yönüyle, askeri yönüyle dünya milletlerine örnek olmuşlardır. Türklerin dünya milletlerine askeri yönüyle beraber örnek oldukları üç önemli bölüm vardı. Birisi neydi? Madencilik, ikincisi askeri teşkil, askeri yapıyla, üçüncüsü ise devlet teşkilatlanmasıyla örnek olmuşlardı. Türkler savaşta, orduda askerin atı kullanması, üzengi, gem, eğer yani at ve koşum takımları, pantolon, ceket, aynı zamanda konserve yapımı yönüyle de dünyanın diğer milletlerine askeri teşkilatlanma yönüyle örnek olmuşlardır. Evet, temel temel olarak anlatacağımız şey Türkler göçebe yaşadıkları için savaşçı bir millettir arkadaşlar. Böylece Türklerin askeri yapılanması bu şekilde. Şimdi Türklerde boyların devlete dönüşü ve devlet teşkilatı hakkındaki konumuzu işlemek için sizleri harita odasına davet ediyorum. Hadi harita odasına geçelim. Evet kahramanlarım, boylardan devlete geçiş. Türklerdeki sosyal yapı şu şekildedir. Oguş yani aile, uruk yani aileler birliği, boy yani aileler birliğinin bir araya gelmesi ki boyu ok temsil eder. Boyların sembolü oktur. Unutmuyoruz kahramanlarım. Peki boylar neyi boylar neyi boyların bir araya gelmesi neyi oluşturur? Bodunu oluşturur. Yani milleti oluşturur. Bodun da il yani devleti oluşturur. O zaman ne diyoruz? Oguş, uruk, boy, bodun, il yani devlet oluşur. E, Türklerde kan bağıyla birbirine bağlanan aileler boyları bir araya getirir. Boyların federatif bir yapısı vardır. Yani boyun bir boy beyi vardır, bir yöneticisi vardır. Aynı zamanda boyun bir de ordusu, askeri vardır. Bu ne demektir? İç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlıdır. Yani federatif bir yapı vardır Türklerde. Türklerin bu boy yapılarının federatif bir yapı olmasının hem olumlu hem de olumsuz sonuçları vardır. Olumlu yani şudur. Teşkilatlanma çabuk ve hızlı olur. Devlet çok çabuk kurulur. İki Türk bir araya geldi mi hemen devlet kurarlar. Ama merkezi yönetim zayıfladığı zaman federatif olan bu boylar, kendilerine ait beyi ve askeri olan bu boylar ne yapar? Merkezin zayıflamasıyla beraber bağımsızlık için hemen harekete geçerler. Böylece devletin parçalanması çok daha kolay olur.
Kağan boyları bir araya getirerek ili oluşturur. Yani devleti oluşturur. Devletin sahibi ve kurucusu bodundur. Yani millettir. Millet hem devletin sahibidir, hem devletin kurucusudur, hem de devletin sahibidir. Türk tarihinde Türk siyasi birliğini sağlayan hükümdarlar vardır. Biri Asya Hun hükümdarı Metehan. Metehan ne diyor? Çin'e yazdığı mektupta diyor ki yirmi altı ok yirmi altı ok çeken boyu bir araya getirdim. Yani Türkleri bir siyasi çatı altında bir araya getirdim. İkincisi birinci Köktürk Devleti'nin Mukan Kağan'ı, en parlak dönemi birinci Köktürk Devleti'ne yaşatan Mukan Kağan döneminde Türk siyasi birliği sağlanmıştır. Üçüncüsü ikinci Göktürk Devleti'nin büyük hükümdarlarından Bilge Kağan döneminde Türk siyasi birlik sağlanmıştır. Ve dördüncüsü ise Uygur Devleti'nin en parlak döneminin yaşandığı Moyençur dönemidir. Metehan, Mukan Kağan, Bilge Kağan ve Moyençur Türk siyasi birliğini sağlayan Türk hükümdarlardır. Ha, Türkler daha sonra hiçbir araya gelmediler mi? Geldiler. Ama Moğolların Cengiz Han'ın sayesinde bir araya geldiler. Moğollar Türklerin hakim olduğu bütün bölgeye hakim olarak Türkleri bir çatı altında toplamıştır. Ama eğer Türk hükümdar dersek biraz önce saydım dört ismi sayacağız. Ama Türklerin siyasi olarak bir araya gelmesi diye bir soru çıkarsa Moğolları da bunun içerisine dahil edebiliriz. Evet, şimdi Türklerdeki siyasi yapılanmaya kut anlayışı nedir? Hükümdarlık sembolleri ve ünvanları, kurultay ve diğer siyasi teşkilatlanma, teşkilatlanma birimlerini hep beraber görmeye devam edelim. Evet, Türklerde siyasi teşkilatlanma. Türklerin hakimiyet anlayışı, Türklerin meşruiyet kaynakları nelerdi? Yani ülkeyi yönetirken neye göre yönetiyorlardı? Türklerin hakimiyet anlayışı kuta bağlıdır. Kut nedir? Kut, Türklerin inanmış olduğu ilah olan Kök Tengri'nin ülkeyi yönetme yetkisini Kağan'a vermesidir. Kök Tengri ülkeyi yönetme yetkisini Kağan'a veriyor. Fakat bakın, yönetme yetkisini ilahi bir güç olarak almıştır. Fakat Mısırlar'da Tanrı Kral, mesela Firavun Tanrı Kraldır. Yani hem Tanrı hem kraldır. Veya bütün dini yetkiler bir elde toplanmıştır. İşte Türklerde böyle bir durum söz konusu değildir. Yani evet, ilahi bir güç Kağan'ı seçiyor. Ama ülke dini kurallara göre yönetilmiyor. O yüzden kahramanım unutma. Türk devletleri teokratik değildir. Yani dini kurallara göre ülkeyi yönetmezler. Türk devletleri laiktir. Dini kurallar söz konusu değildir. Hukuk dine göre şekillenmemiştir. Evet, Siyasi güç ilahi kaynaklıdır. Ama ülke dini kurallara göre yönetilmez. Teokratik değildir. Bu çok önemli. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda kut kan yoluyla hanedanın diğer üyelerine geçer. O yüzden devlet hanedanın ortak malıdır. Ama hanedanın erkek üyeleri, yani Kaan, Kaan'ın kardeşleri, Kaan'ın çocukları, Kaan'ın kardeşlerinin çocukları, amca çocukları, yeğenler buna dahildir. Bu yüzden kut anlayışının olumsuz yanları çoktur. Nedir? Kuttan dolayı sürekli taht kavgaları yaşanır. Hanedanın erkek üyeleri çünkü söz konusu. Yönetimde söz sahibi olmak istiyorlar. İki, bu taht kavgaları iç karışıklığa sebep olur. İçeride düzeni, disiplini bozar. Ve parçalanmaya ve en sonunda da devletin yıkılmasını sağlar. Bundan dolayıdır ilk Türk devletleri kut anlayışından dolayı ömürleri çok uzun süreli olmamıştır. Çok kısa sürede yıkılan birçok Türk devleti vardır. Türk devletlerinde ülkenin yönetme yetkisinin, yani kutun verilmiş olduğu bazı kutsal kabul edilen aileler vardır. Aslında kut kutsaldan gelir. Hani kutlu olsun, kutsal manasında, ilahi kaynaklı ya. Hunlarda Tuku ailesi, Göktürklerde Aşina ailesi ve Uygurlarda Yağlakar ailesi kuta sahiplerdir. Ya hocam bu nasıl oluyor? Yani ilahi bir güç onların alınlarına ya bu kut sahibi midir diye yazıyor. Hayır, öyle değil. Yani bu hanedanlar birbirleriyle çarpışırlar. Mücadeleyi kazanan ülkeyi yönetir. Ülkenin yönetiminde söz sahibi olur. Ha, insanlara der ki ya demek ki kut bu ailede, kut demek ki bu adamda, bu hükümdarda, bu kağanda derler. Mücadeleyi kazanan kuta sahiptir. Peki hükümdarın temel özellikleri ne olmalı? Yani bir hükümdar, kutu alan bir kağan nasıl özelliklere sahip olmalı? Bir kere bir, adil olmalı, adaletli olmalı. İki, yetenekli olacak. Üç, cesur olacak. Dört, bilgili olacak. Bu dört özelliği bir arada taşımıyorsa zaten kağanlığı çok fazla uzun sürmez. Türkler, hükümdarlar, Türk kağanları kullandıkları e, ünvanlar var. İlk Türk devletlerinde. Hangi ünvanları kullanmışlar? Mesela Hun İmparatorluğu Metehan, Teoman, Şanyu ve Tanhu'yu kullanmıştır. Ne demek Şanyu, Tanhu? Geniş, yüce, ulu manasında. Hani Türklerin bütün dünyaya hakim olması anlayışı var ya, Türk cihan hakimiyeti mefkuresi. İşte o anlayış içerisinde Şanyu'yu, Tanhu'yu kullanmışlardır. Onun dışında Türkler Han, Hakan, Kaan, İlteber, Erkin, İlber, Atasagun, Yapgu, Erkin, İlteriş ünvanlarını da kullanmışlardır. Peki kağanlık sembolü, hükümdarlık sembolleri nelerdi?
Bir, taht. Ne diyor Türkler tahta? Örgün. Yani Kaan tahta oturur. İki, çadır. Yani ne? Otağ. Kağan'ın otağı olur. Üç, Kağan'ın emirleri, yarlık dediğimiz emirlerini halka duyuracak, bildirecek nöbet yani davulları olur. Nöbetçi davulları olur. Peki Kaan aynı zamanda sağ ve sol tarafında tuğ denilen sancakları bulundururdu. Kağan'ın berge dediğimiz kamçısı olur, kırbacı olur, kur dediğimiz kemeri olur, kaması olur, yayı olur, kılıcı olurdu. Ve fermanları yani yarlık dediğimiz emirleri olurdu. Ama hükümdarlık sembolleri arasında ok yoktur. Ok bir defa mahsus atarsın, kullanırsın, biter. Onun için çok özel bir şey yapmaya gerek yoktur. Unutmuyoruz, ok boyları temsil eder. Kağan'ın hüküm, yani Türk devletlerinde hükümdarlık alametleri, sembolleri olarak ok yoktur. Ok bulunmaz. Bunu unutmayalım. Peki hükümdarın başka hangi özellikleri olmalı? Hükümdar daha hangi kabiliyet, becerilere sahip olmalı? Çünkü hükümdar ülkeyi ne yapar? İdare eder. Yürütme yetkisi var onda. Hükümdar ne yapar? Töreyi koyar. Yasama yetkisi var onda. Hükümdar ülkeyi ne yapar? Şey, suçluları ne yapar? Yargılayabilir. Yargılama yetkisi var. Yani ilk Türk devletlerinde hükümdar yasama, yürütme, yargı. Yasamayı nasıl? Töreyi koyarak. Yürütmeyi nasıl? Ülkeyi idare ederek. Yargıyı nasıl? Yargılama yaparak yetkileri bir elde toplamıştır. Dolayısıyla bu adamın birçok özellikleri, birçok şeylere sahip olması lazım. Biraz önce saydım, ne olacaktı? Adaletli, ne olacaktı? Yetenekli, cesur ve bilgili. Bunun dışında ülkeyi nasıl yönetecek? Bir, adaletli yönetecek. Adil olacak. Mülk, ad- adalet mülkün temelidir, devletin temelidir. İki, ne yapacaktı? Töreyi uygulayacaktı. Hukukun üstünlüğüne diyecekti. Kanun, hükümdarın üstünlüğü değil, töre yani hukukun üstünlüğüne. Töre neydi? Türklerde yazılı olmayan sözlü kurallardı, hukuk kurallarıydı. Peki daha başka ne yapacak? İçeride ve dışarıda ilişkileri düzenleyecek. Devlet işlerini idare edecekti. Daha başka ne olacaktı? Daha başka e, Türkleri bir siyasi bir çatı altında bir araya getirecekti. Bir daha başka kazanmış oldukları bütün bu maddi imkanları halkına eşit, adil bir şekilde ne yapacaktı? Kullanacaktı. Halkın refahı için çalışacaktı. Biz buna ne diyoruz? Sosyal devlet anlayışı. Halkına yemeyecek, yedirecek, giymeyecek, giydirecek, fakiri doyuracak, halkın ihtiyaçlarını karşılayacak. Sosyal devlet anlayışıyla hareket edecekti. Kök Tanrı'nın vermiş olduğu güçleri iyi kullanacaktı. Türk devletlerinde şöyle bir anlayış var. Gök Tanrı ona üç tane yetki vermiştir. Siyasi güç, askeri güç ve ekonomik güç.
Siyasi güç kutu vermiştir. Ülkeyi yönetme yetkisini vermiştir. Askeri güç nedir? Orduyu iyi yönet demiştir. Güçtür. Ve üçüncü olarak da ekonomik güç nedir? Ülüştür. Ne demek ülüş? Kazanmış olduğun ekonomik imkanları halkına adil ve eşit bir şekilde ülüştürmek, paylaştırmak demektir. Peki hükümdar ne yapacaktı? Ordunun başında sefere gidecekti. Yeni fetihler, yeni ekonomik alanlar oluşturacaktı halkına. Ve son olarak da Türk Cihan hakimiyeti mefkuresini sağlayacaktı. Ne demekti Türk Cihan hakimiyeti mefkuresi? Güneşin doğup battığı her şeyde, her yerde Türk adaletini hakim kılmaktı. Güneşin doğup battığı her yeri Türk hakimiyeti altına almaktı kahramanlarım. İşte bunlar Türk hükümdarının görevleriydi. Evet, bugün sizlerle kahramanım ne yaptık? Bugün sizlerle Türklerin askeri teşkilatı hakkında bilgi sahibi olduk. Sosyal yapıyı konuştuk. Sosyal yapıda boyların devlete dönüşmesini konuştuk. Aynı zamanda kut anlayışıyla hükümdarlık sembolleri, ünvanları ve hükümdarın görevlerini konuştuk. Gelecek dersimizde Türk devletlerinde önemli işlerin görüşülüp karara bağlandığı kurultayı işleyeceğiz. Kurultayı kim yönetir? Kaan. Peki Kaan'ın hemen sağında kim duruyordu? Onu göreceğiz. Kaan sefere çıktığı zaman ülkeyi kim yönetiyordu? Bunu göreceğiz. Yani kurultay ve teşkilatını göreceğiz. Peki kurultayda herkes istediği yere oturabilir miydi? Protokolü göreceğiz kahramanlarım. Evet, gelecek ders buluşmak üzere. İyi çalışmalar.